Bugün birlikte bu oyun oynuyoruz, ben bu oyun. Bu 9 level. Bak şimdi. Burada benim arabam var arkadaşlar. Bakın. Motorum var. Ne arabası? Oh. Tamam. Video çekecektim ama aslında şey oldu. Birazcık. Hayır öleceğim. Bak bak pro gücüyle. Pro. Pro. Mesela ben proyum diyor size. Pro benim çok seviyorum. Ben boss'tan çek. Allah ekber. Hepsinin arabam var. Wow. Burada bir tane boss var burada. Abi siz beni öldüremezsiniz. Siz beni öldüremezsiniz. Siz beni öldür. Hayır, hayır, hayır. En baştan başlayalım tamam. Çok güzel, evet. Uçan tekme. Motor. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Vur. Hem öl kardeş, sen öldürmek istiyorum. Neyse. Abi öl. Arabamı kırdın. Arabamı kırma. Geri ver. Arabam ay öleceğim ben. Allah ekber. Hayır git lan git. Of. Sen yaşayamayacaksan ben yaşayacağım. Aa ben böyle bıktım ya. Ben bu prosuyum, bu oyun burada çok zor. Gidin hepinizden sizden bıktım yeter. Türkiye gücü ya. Türkiye. Kaç lan. Hayır abi yeter. Oo hayır. Ben arabamı bir tane gidelim kardeşim ya. Hayır. Vurma. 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 Vurdu bana.
SPF 50 içeren Nivea
Hayır. Hayır, reklam değil reklam. Evet devam. Evet. Hadi başlatacağım ben. Abi arabamı kırdı. Canımı gitti yuh. Ben bir canı nasıl yaşayayım? Canım gitmiyor. Arabamı kırmışlar. Arabamı kırmışlar. Arabamı geri verin. Arabanın borcunu geri ver. Arabamı geri ver. Abi ver. Bak dövme beni. Bak döveceğim. Ya bak. Bak ben boss'u dövmedim. O beni dövüyor. Lan. Aha öldürüyorum arkadaşlar. Ya sen yaşıyorsun. Sen nasıl yaşıyorsun? Abi ölün lan hepiniz. Hayır tutma lan beni. Evet. Benim arabam gelsin. Gel buraya. Lan. Hayır. İntikamımı alacağım lan hepinizden. Tak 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 tak. Bir tane daha. Kim? Oo bu geldi. Araba aha gel buraya. Çat çat çat. Çat. Öl.
Puntu puntu. Arabam bahçe seviyorum. Hayır. Geç buradan. Enes Batur kazası. Ah, Enes Batur kazası. Enes Batur kazası. Hayır hayır hayır. Hayır. Benim arabam var. Arabamı ver. Arabamı ver. Arabamı ver. Aha, arabam geldi. Çok mutluyum. Ölün hepiniz. Ölün lan. Gel buraya. Neyse. Hayır gel buraya. Hayır hayır. Ben daha burayım. Aha nasıl öldüm lan yani? Ha burada bir tanesi. Oğlum sen ölmüyor musun? Ben seni öldüremedim. Öldüremedim. Bir tane daha, bir tanesi daha. Bak bak bir tanesi de burada. Uçma. Adam sen uçma lan korkak herif. Öl. 10. level. Aha hangi leveldeyiz? Reklam çıkmasın. <coughs> Buraya kesiyoruz. Başlattım değil mi? Ya bir yeter ya. Arabamı kırıyorsunuz. Arabamı kırma. Al. Öl sen de. Bu ne oğlum? Abisi gelmiş şu sarı adamın ya. Senin kardeşin geldi. Abisini çağırmış. Korkak herif. Öl lan öl bir öl yeter seni öldürmek için. Sen bot musun nesin sen? Sen nesin ya? Söyle gerçekten söyle ya. Kafayı yiyeceğim ha. Sen ben dalga mı geçiyorsun ya? Git öl. Öl lan bir. Ölsene. Öl. Adam tek değmiyor. Aha. Öl sen tek. Dur. Sonra bunu alırız. Tamam yakın. Ne oluyor lan? Tamam dur. Ben şu boşlarını öldürüp geliyorum. Geldim de. Bakın bak sakın arabamı kırmayın. O benim arabam. O benim arabam. Çok geçti bekle. Aha babam. Hayır. Araba kazası geçiyor hepsi. Aç lan kapıyı. Sen mor musun nesin bana ne? Öl. Şimdi önümüze morlar geldi. Eskiden yeşil geldi herhalde. Ya oğlum bir gelin lan morlar bak. Bak bende mor kılıcı var. Bak eskiden bana çalışıyor. Hele. O ne? Hayır ben onu almam. En kötü şeyi. Şimdi atlıyorum. Allah. Hayır. Aldım. Ben kullanmayacağım bunu. Kullanmayacağım. Ben bunu seviyorum. Gelin lan buraya hepiniz. Siz korkuyorsunuz diye. Belli zaten. Öl lan sen de öl. Aha. Senin abin nerede lan? Abin çalmıştın en son. Hı, ne oldu? Abin çal. Ha gel ya. Sen ölmeden ben bir yere gitmem. Çünkü eksik oluyor. Uy. Aa.
Neredeyim ben? Arabam bahçe. O tek attım lan. O ne göremedim lan. Ay, reklam çıktı. Yeah boy. Lan. Öl lan. Oğlum siz artık hiç güçlü değilsiniz benim. Siz artık hiç güçlü değilsiniz. Tek pro benim. Ya patlayacak o. Patla patla. Patladı herhalde. Bum bum bum. Abi bir ölün gidin. Ben nasıl süreceğim şimdi araba kullanıyorum? Bu GTA 5 değil. Abi öl, adam fake attı kaç kere ya. Tamam başka yapsana. Aa, fırlama gücü. Fırlama gücü ne? Hayır. Ölün lan hep. Bebekler gibi ağlamayın. Abi oğlum bir şey oğlum aslında kullanacağım bir tane güç kullanamadım sonra. Nedense. Ben bu şey iyi misiniz? Bana vurmadı. Bana yanlış yaptım. Öl sen öl. Abi öl. Ölün lan. Ölün lan. Biz size bilirim lan. Biz hayır bırakın kolları. Bırakın kolları. Arkadaşlar bu tutuyor bizi öldürüyor bu. Hayır. Tamam. Sen büyücü değil. Bak bunlar büyücü. Bu elindeki tutarım büyücü. Uy. Havaya geçtim. Nasıl ama? Dur benim arabam var. O arabam var. Aa, Enes Batur kazası. Ay bu Enes Batur şey kazası. Bak bakın. Aa bak o da doğru. Aa bak onu zannettim. Ne oldu? Sen ben hiç canım gitmiyor. Oğlum yanlışlıkla buna girdim lan. Ha. Beni çekemezsin. Bum dedim dedim dedim. Adama çok oldum bildiğin. Motor kazaları. Kaçıyor. Of adam beni çok az. Bakın şimdi bak adamı korkutacağım. Oğlum. Bekle lan benim motorum var. Bomba yine. Gel buraya. Bum. Aynı kılıcı aldım ben çok şanslıyım. Hayır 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 ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen şu an? Beni göreceksiniz. Tek pro benim. Tersine çevirmek istemiyorum. Yeniden buraya kullanacak falan. Abi bir tane çek ama burada bir tane. Abi öl. Aa fırlatamadı ki nani. Atamıyorsunuz. Siz atamazsınız. Çünkü ben bir proyum. Hadi gel buraya. Öldüreceksin. Hayır ama. Bırak. Oynama ben. Ben de oynama. Oynama ben. Uy. Ha, kaçtım ki bay bay. Uy. Cristiano Ronaldo. Abi bak yapma. Lan.
Öl lan. Uf, havada ninja. Hayır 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 hayır. Evet devam. Arabam nerede? Arabam burada. Ama bunlar yoktu. Aa, bunlar vardı. Of, hepsini tek attım. Aha. Bakın çünkü benim arabam var. Arabam çok güzel. Değil mi? Lan evet desene. Evet de. Lütfen evet de. Ne haber? Bu ne? Hayır ben bak oğlum çok çok kötü şey. Bana o kılıcı ver ya. Bu kılıç daha güzel. Yemek olmuyor bize. Gel buraya. Öl, öl, öl. Ay, ver, ver. O kılıcı geri ver. Ne oluyor lan? Oğlum ben adam of boss geldi boss fight. Of ben ne yaptım, ben adamı ışınlandım resmen. Arkadaşlar. Hayır. Kocaman şey ya. Adam demiş ki ya bunu al. Niye alıyorum ben bunu? Hayır. Arkadaşlar gidelim, burada başladım. Hayır burada bir tane oğlum boş say. Bütün boşlar seni toplamış beni öldürmeye çalışıyor. O kadar zor şey ya. Yuh. Öl lan öl sen. Abi can doldurayım. Anlaşamıyorum ben. Şimdi hepiniz gelin lan. Aha sen. Lan ay tutma beni, tutma. Beni bırak, beni bırak. Beni bırak. Bırak beni. Abi beni bırakmıyor mu? Çok güzel evet. Çok güzel. Çok güzel evet. Değil mi? Senin hepsi yapıyor. Ben niye tek başıma? Benim arkadaşlarım yok mu burada? Üç kişi kaldı var. Bana vurmayın. Bana vuran ölüyor. Bakın öldü. O yüzden ben hiç kimse demek istemiyorum. Ben buradan düşemem. Müzik çok. Hayır bırak onu. Bırak. Git bırak her şeyi. Çünkü o kadar değil. Öl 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 öl. Mutant olacağım. Mutant olmak istiyorum. Hayır. Git buradan. Sen de öl. En sevmediğim silahlar diyeceğim. Hayır. Yes. Lan beni kandırdınız lan hepiniz. Bizim arkadaşlar öldü. Sen kimleri çok öldüreceksin. Sen de öldün. Başka boss var mı lan benim önüme geçecek ha? Ha varmış. Hayır ben onu. Gel lan buraya mesela. Vaçi! Uf çok güzel lan. Gitti. Gitti onun. Abi ölüyorum lan. Siz de bu hayallirsiniz ya ben anlamıyorum. Hayır Şey ya. Siz sanki biliyorsunuz ya. Beni bir bırakın ki bir arabamı süreyim. Bak yanma. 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 Bak yanma. Niye yapıyorsun? Yanma. Bak sen diyorum ki yanma oğlum, yanma. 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 Yanma oğlum. Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Vurma. Sen niye yapıyorsun? Ha? Siz ne yapıyorsunuz mesela? Yaramazlık. Siz yaramazlık kralısınız. Değil mi? Ben daha çok kralım. Ben bir baba proyum. Ben bir proyum. Ben baba proyum. Ben kralım. Hayır, hemen. Ben yapayım, ben yapayım. Ben savaşamam, ben tek değilim. Hayır. Bırak o silahı. Bu kadar kısa mıydı? Ay dur bekle.